Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne çıkayım ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Anne, anne şunu
Anne.
Merhaba.
biraz aşağı atıyor musunuz?
Dur bir Kayra'ya da merhaba diyelim. Biz merhaba Kayra.
Merhaba.
Evet bugün Kayra misafirimiz.
Bugün burada. Bugün
Arkadaşlar bakın Nisa gözünü vurdu. Kapat aşkım gözünü gösterelim. Bakın Nisa gözünü çok kötü vurdu.
tuvaletteyken bulmuş.
Tuvaletteyken aldım.
Evet lavabonun kenarına vurmuş. Geçmiş olsun ne diyelim.
Nisa neden dikkat etmiyor?
Siz ne yapıyorsunuz kızlar bakalım burada?
Barbie oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz?
Yani komşucuk var bir baba. Bakın arkadaşlar ben pijama takım giydirdim.
Ben de böyle
Eşofman takımı giydirmiş.
Evet şu an.
bu çok güzel diye bunu giydirdim.
Bakayım Kayra seninkine de.
Ve şimdi de üstümü değiştiriyorum.
Hani ayakkabıları nerede onların?
Ayakkabıları mı bunlar?
Hı.
Anne bunlar benimki uyuyor. Şimdi ben başka daha Barbie getireceğim.
Ben de şimdi üstünü değiştireceğim bunu.
Değiştir.
Abim uyuyor.
Bakalım Nisa ne alacak buradan.
Ya bakma.
Aşkım bak bu çadırın...
Bakma bakma bakma.
Tamam bakmayacağım. Tamam bakmayacağım. Söz. Tamam ben şöyle Kayra'ya çevireyim kamerayı. Ha. Gerçekten bakmıyorum.
Kolyeyi de çıkaralım ki.
Bu çadırın şeyi kalsın aşkım burada.
Kolyelerimi de çıkarayım ki.
Bak ne getirdim.
Ne getirdin gel bakayım.
Bu ne be?
Ne o?
Bu nasıl Barbie?
Tak Barbie.
Bakayım. Tarak Barbie ne ya? <laughs> Nisa yeni yeni isimler koyuyorsun Barbie'lere. Ne olmuş onun saçlarına Nisa öyle?
<laughs> Kaçtı.
Kayra sen ne yapıyorsun yengecim?
Annem geçen gün de şöyle kapatmış.
Ben de burada üstünü değiştiriyorum.
Sen Nisa'ya mı özledin geldin?
Evet.
Hoş geldin.
Ama yine annem getirdi. Ben farkında değildim.
Evet.
Arkadaşlar şu saç acayip.
Aşkım saçlarını açma çünkü bebeklerin saçları çok dökülüyor.
Açacağım.
Ama çok dökülüyor annem.
Yani bununki dökülmüyor, dökülmüyor. Gerçekten.
O zaman çok tarama olur mu?
Tamam.
Evet, tararsan dökülür. Değil mi Nazlı yenge?
Bakar mısınız arkadaşlar?
Hı hı. Ondan sonra
Bir saniye tarayayım. Acayip güzel taramış.
aşkım taramamı tamam gerek yok. Ben böyle elime bak evet. Bak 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 dökülmüyor diye. Bakın arkadaşlar dökülüyor görüyor musunuz? Bak bak elime bak. Ondan sonra yerlere baktığım zaman Nisa her yerde saç.
Şimdi
Senden
Bu kimin saçı diyordu sen de değil mi?
demiyorum çünkü ben biliyorum ki o bebeklerin saçı. Çünkü Nisa çok tarıyor tarıyor. Her yere beyaz beyaz, bize beyaz saç olmadığına göre.
ama
Demek ki bebeklerin saçı.
annem de beyaz beyaz saç olmaya başlıyor ama benimkinde beyaz saç var.
Yok.
Evet. Evet anne. Can söyleyeyim arkadaşlar. Gerçek.
Biz çocuğuz, yaşlanmıyoruz ki.
Kayra ters. Aşkım ters giydiriyorsun onu.
Bakın bakın bakın.
Neyse abartma. O ters aşkım ters. O hırka ya. Yelek onu sırtından giydirmen lazım. Sen de karıştırdın galiba Kayra.
Nasıl yani?
Şöyle oturayım ben de.
Sırtından mı?
Sen yeleğini nasıl giyiyorsun Kayra? Önünden mi giyiyorsun mesela?
Evet.
Nasıl?
Sen montunu giyerken böyle önden mi giyiyorsun?
Şaka versin. Bunu üst olarak kullanalım böyle.
Ama onun altına bir tane bence bir tişört falan bir şey giydirsen.
Böyle.
Ya da şey yapsana Kayra. Bak şu bak renkli elbise var ya öyle bir tane masanın üstünde.
Hı hı.
Bak bak sarılı bir tane var bak eteğin altında. Ha onu giydirip üst, ha o şort galiba değil mi?
Anne şu tam çok zor giyiyor o yüzden giy.
Belki Kayra'nınkine rahat olurdu.
Hı?
Kayra'nın
Bu ona ya. Bu ona yetişmiyor.
hepsi yetişiyor. Beceriksizler size.
Hı.
Nasıl? Aa, bunu giy artık be.
Ama o benimdi. O benim böyle olmuyor benim.
Hayır sen bunu giydirdin Nisa.
Hayır anne, bu benim değil. Ben bunu şimdi giydirdim.
Tamam giydirdin.
Oradaki burada adam.
Sen bak şuradaki çadırın içinde bir sürü bebekler var zaten.
Hı hı.
Ama onlara kılı dökülüyor.
Yok saçlarını taramazsanız dökülmez ki.
Evet ama bu Nisa'nın bebekleri. Yani ben hiç taramam zaten. Her gün dağınık olur.
Ben de sevmiyorum bebeklerin saçını. Bazıları tarıyorum ama dökmeden.
Ay sen.
Nisa böyle çatır çutur yoluyor onların saçını tararken.
Hı hı.
Bebekleri yakında kel kalacak. Değil mi?
Arkadaşlar burada kay bebeğimiz var ama ben bunu, bu Ken.
Onun kıyafeti nerede aşkım?
Bu Ken.
Onun kıyafetini ben çıkardım.
Burada.
Ve başka kıyafet.
Bak o senin bak kıyafet, yo kıyafet yeri var ya çantası.
Evet. Ha.
Onun için o kadar çok kıyafet var ki Nisa neden hep aynı şeyi giydiriyorsun? Orada eşofman takımları var, elbiseler var, şortlar var.
Bakın arkadaşlar, Barbie yazıyor ama şimdi görünmüyor. Barbie yazıyor.
Barbie çünkü o Barbie.
Ama utanmam gerek yok.
Zaten Barbie Nisa adı.
Şu
Ken
Çok belli
ayakkabılar.
mi olacaktı bu?
olmuyor.
Bu ayakkabılar hangisi?
Adı Ken mi
Çok belli olmuyor ama.
Bu ayakkabılar hangisinin?
olacaktı bir de?
Şunlar, şunlar.
Bak çok güzel.
Aa, o bunun.
Bak çok güzel olmadı mı?
Bak.
Bak oldu gördün mü Kayra?
Süslü Barbie oldu.
Barbie değil o.
Kayra onun bir ayakkabıları var. Pembe ayakkabı ben çok yakıştırıyorum ona da oradan bak bakayım. Sanki az önce orada mı gördüm ben? Pembe bir ayakkabı. Hayır hayır bakayım.
Bu mu? Bu mu?
O da değil. Şu. Buralar karışmış o yüzden şu anda. Heh, işte bu. Bu ayakkabılar çok yakışıyor ona biliyor musun Kayra? Bence bunları bir denesen ona.
Ben kolye olarak bunu takacağım şimdi.
Onun kolyesi de var. Bakayım hangisi?
Topi.
Kayra'yı bak yere ayakkabı düşmüş bir tane beyaz ayakkabı.
Maton, zıpmaton. Zıpmaton, zıpmaton, zıpmaton.
Hangi? Bulamıyorum.
Tam beyaz bir tane küçük ayakkabı düşmüş. Tamam şu an sen onu giydirmeyeceksin. Sen o pembeleri sak bakayım onun ayağına.
Aa evet gördüm orada yerde.
Ben ödev yapacağım.
Benim ayağımı çarptı.
Hasan, kar 2 dakika çek.
Ne yapacaksın sen?
Ben ödev yapacağım.
Ne ödevi yapacaksın hadi bakayım.
Matematik.
Ne?
Matematik.
Ne?
Şey ya, matematik.
Bakalım Nisa ödev yapacakmış. Nasıl ödev yapacak arkadaşlar?
Şu ayakkabıları alalım şuradan. Al Kayra, sen bu ayakkabılarla bir şey yapabilirsin. Ay Nisa, buranın hali ne?
Anne.
Hı?
Hı?
Ne buranın hali?
Ne haline ya?
Ne hal? Ne yaptın sen onları öyle?
Ne yaptım anne?
Ne bileyim annem.
Barbie.
Burada bir sürü bu ne? Kalemleri dizmişsin oraya, onları dizmişsin oraya.
Ne yapmışım anne? Düz olmaz. Yani düzgün çalışmamasın yok.
Tamam düzgün olmuş da. Bak şu kalem düşecek yere, sondaki beyaz kalem var ya.
Ne?
Hayır sen bu defteri nereye koyup da nerede ödev yapacaksın?
Yani burada hemen yapacağım.
İyi hadi yap.
Olur yapacağım.
Ben de sizi izliyorum.
Ne ödevin var?
Ama neye yapacağım?
Hı?
Ama neye yapacağım?
Nasıl yani? Neyle derken?
Neye yapacağım ki anne?
Nereye yaparsan yap.
Bak mesela burası doğu, burası doğu.
Hah, bak ben de sana onu söyledim işte.
Ne yapacağım öyle?
Bence o kalemlerini nereye? Şu kutunun içine bence koy. Bu boyama kitabın ne alemde Nisa'cığım? Bakalım. Nisa'nın boyama alemi nasıl?
Anne o eğmeseydin ya.
Nisa. Neyse ki bunlar bazıları yapmamış.
Evet yapmadım.
Ama bak neden bunları yarım bırakıyorsun?
Bunu yapma.
Bak ben hiç sevmiyorum böyle. Bak bu da yarım.
Aman kötü olmuş diye.
Evet, hayır kötü olmuş şey, sen bunu baştan yaparsan.
Koyunları beyaz yapman lazım.
Bakın ne kadar. Ama hayır ben böyle hiç sevmiyorum Nisa. Bak bu, evet bu güzel olmuş. Aşçı.
Bir şey söyleyebilir miyim? Koyunları yanlış yapmış.
Ver,
Koyunlar beyaz olması lazım.
Bak bu da güzel olmuş.
ver.
Ben de bugün <laughs> ne yapalım o zaman?
Sana da oyna.
Ne yapacaksın şimdi?
Anne ödev kalem hangisiydi? Unuttum. Ödev kitabı hangisi?
Bak şunlar. Bak şu mesela ders kalemi olur.
Baba, benim Barbie'min
O değil anne.
Şu aşkım şu.
ikiz kızları var.
O değil gerçek.
Bak boyama kaleminin haricindeki siyah kalem senin ders kalemin Nisa.
Ay boş.
Ne yengecim?
Bak bunun eteğini çıkardım sonra
Chelsea mi?
Bay bay.
O da olur.
başka tersi aldım. Ve iki tane kızı olacak şimdi benim.
Nisan çok ödevi varmış arkadaşlar. Ne ödevi varsa.
Nisa okulunda yok ki.
Demek.
Nisa.
Ama yine de evde çalışmam yoksun.
Tabii şimdi evde çalışacak ki okula gittiği zaman zorlanmasın değil mi aşkım?
Hı hı.
Öğretmen ödev verdiği zaman diyecek ki aa ben bunları biliyordum.
Evet öyle demem lazım.
Sen ödev yapmıyor musun Kayra evde?
O yapamıyor ki.
Ben bazen böyle yapıyorum.
Sen boyama yaparsın.
Ben dinozoru bitirdim. Böyle dinozor verince belki dinozor çizebilirim.
Otur istersen Nisa'nın yanına aşkım sen de. Otur kardeşin yanına.
Otur, otur, otur. Otur, oturabilirsin.
Sana geliyorum.
Kayra şu kalemi yerine alsın yengeciğim, yere kalem düşmüş. Ayağının altına.
Nerede?
Hah orada.
Beyaz.
Hı hı.
Ben de beyazı arıyorum sabahtan.
Aa ben zaten.
Ama ucu mu yok onun da?
Ver.
Ben beyazı arıyorum kardeş.
Otur, otur kardeşim.
Sen şuraya mesela bir şey yapabilirsin. Şuraya bir şey yapabilirsin.
Ne yapayım?
Böyle yapabilirsin.
Bak ben pembe yapalım.
Sizin şeyi.
Tamam.
O pembe değil, o beyaz beyaz.
Hangisi aşkım?
Pembe asıl bu.
Tamam doğru ama Kayra... Hayır Kayra pembe. Ama tamam.
Pembe şu şu.
Bu çok açık bir pembe.
Evet, açık pembe. Bak şimdi ben yuvarlak bir şey çizeceğim. Bu görünmüyor ya.
Çünkü o çok açık pembe.
Hı hı.
Siyahla falan koyu renkli yapman lazım görünmesi için.
Onu şuna çizmen lazım. Onun için ne yapman lazım bak.
Anneciğim o da aynı. Nisa.
Nisa sen bunu kullanmıyorsun.
Bak bak.
O da aynı aşkım. Ama o çok görünmüyor rengi açık olduğu için. Koyu renk bir şey. Ha tamam bak. O belli olur mesela.
Ay dur ama koyma. Koyma. Ay yapamam.
Aşkım onları şuraya koysan rahat rahat. Hiç devrilmese.
Bak küçük bir kafa yaptım.
Hı hı.
Ve emekleyen bir tane bebek yapacağım.
Hadi yap bakalım. Nisa ne yapıyor arkadaşlar? Bakalım Nisa ne yapıyormuş.
Ya da ben Granny yapayım.
Nisa ne yapmış?
Granny.
A harfi yapmış, E harfi yapmış, T harfi yapmış.
Granny.
Tabii şu an
Granny de çok korkunç birisi.
tersten biz görmediğimiz için ne yaptı? 9 artı <laughs> 9 artı A. Yani <laughs> cevabı ne anneciğim onun?
Toplam.
Ben bunu yerine
Ha, evet, toplamda ne oldu şimdi o? Benim hiçbir fikrim yok. Ben öyle bir işlem hiç görmedim hayatım boyunca.
Tabii de görmezsin çünkü hayatımda boyunca hiç görmedim.
Görmedim çünkü hayatım <laughs> boyunca senin yaptığın ders hiç kimse öğretmedi bana.
Anneannem öğretmedi mi?
Bizim zamanımızda böyle 9 artı A diye bir işlem yoktu ki aşkım.
Ay anne kalem düştü ya.
Ah.
Ben şundan boyama yapacağım.
Yap aşkım.
Ben
O zaman sen nereye oturacaksın?
Gel sen bunu al Kayra. Kayra al bu sandalyeyi al sen. Gel.
Ama anne düzgün olsun, kötü olmasın.
Otur sen buraya. Ha. Tabii düz Nisa gibi düzgün boya. Sen Nisa çok güzel boyuyor ya. Değil mi Nisa?
ben bunu boyadım.
Ama anne.
Hı.
Çünkü ben bu taraftayım.
Bak mesela şunu bir boya bakalım Kayra, nasıl boyayacaksın?
Hı, evet tamam.
Buzdolabı. Bir boya bakalım.
Nisa ne yapıyor?
Dur şu, baya.
Yerleri bozuyor Nisa bu.
Ay yapmam gerekiyor şey.
Ama nasıl boyasın? Kayra sen sandalyeni biraz daha bu tarafa al.
Anne bak böyle yapıyor ya.
O zaman Kayra sen sandalyeni şuraya al yengeciğim. Dur. Heh. Şöyle koy. Tamam. Heh.
Ama anne böyle olmaz çünkü kalemim bozuluyor.
Sen de kalemlerini kaldır Nisa, çok yer var gibi zaten küçücük masa.
Tamam.
Büyük masanın ayaklarını kırdın.
Anne şey var ya şunun için dolduracağım.
Buna mı koyacaksın? Al doldur buna. Bak bir sürü yerin kalacak ondan sonra senin.
Evet.
Yok hayır sen şunu arabaya.
Pastel boya. Aslında bence buna pastel bak kalem bir şey bir tane.
Pastel boyaları mı kırdı?
Bence buna pastel boya olmaz.
Nisa pastel boyaları mı kırdı?
Onlar zaten bayağı eskimişti. Kırmadı yani, onlar küçük küçüktü.
Kızım anne. Kızım çünkü küçük olmasını istiyorum. Küçük de daha iyi.
Orada eskiler de var ama.
Bir dakika, bu boya.
O zaman kızlar size kolay gelsin.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yarışına basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sizleri de çok seviyorum. Görüşürüz. Ve kanalımda izlemeyi de unutmayın. Küçük bir tuşa yan katın. Sonra ortada yıldızlar çıkıyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Kayra'cığım sen de hoşçakal demek ister misin?
Bay bay ama bak yeni bir daha like atın ona geliyor.
Evet, abone olun ve like atın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Evet. Benim kanallarıma da gidebilirsiniz.
Hoşçakalın.